Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yan kanala öylesine video atıyorum. Bu aralar yan kanala da her gün video atmaya çalışıyorum. Uzun videolar gelmiyor, farkındayım. Ama yarın Squad Busters videosu atabilirim. Eğer at istiyorsanız yorumlara yazın. Yok, atayım istiyorsanız. At istiyorsanız ne oğlum? Atayım istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre yarın Squad Busters videosu atarım. Bayağıdır da girmiyordum. Güncelleme gelecekmiş. Çok büyük Mayıs ayında. İnşallah güzel olur da patlar. Yani biz de nemalanırız. Nemalanmak. Evet. Değişik bir cümle. Dükkana giriyorum arkadaşlar. Burada efsane stratejisi gelmiş. Var dedim bunu açayım hani ama videoda açayım. Hızlıca bunu açacağım. Sonra da ender kostümleri fullleyip bir de maça gireceğim. Böyle seri çıtır bir video. Yani öyle bir şey. Hadi bastım o zaman ne geliyor? Ya bunu yapma işte ya. Bunu ya 1000 altın ne birader ya. Gerçekten neyse. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yapacağım şeye geçiyorum. Dükkana geliyorum, tamam mı? Katalog, ondan sonra enderler ve aşağı doğru iniyorum burada. Jurassic Finx'i alıyorum ve bütün ender kostümlerini bitiriyorum arkadaşlar. Bu kostümü de şimdi seç deyip ve Finx'i hemen alıyorum. Tabii ki hesaplaşmada üçleme gireceğim. Oyuna bakalım. Bir kazanalım. Böyle günlük videonun yan kanala gelmesini istiyorsanız beyler en azından 500 like atın. Zaten çok izlenmiyor buradaki videolar. Kanal ölmüş. Ama çok umurumuzda mı? Hayır değil. Kostüm güzel mi? Hayır değil. <laughs> Her gün video atmak güzel mi? Yani <laughs> fena değil. <laughs> Arkadaşlar güzel. Maç iyi başladı. Oy kardeşim bak bana şekil yapmayın. Bizim adam öldü ya. Oo. Sorry noob. Adamın adı zaten Sorry noob lan. <laughs> Kaçıyor bizden. Kaçarsın aslanım, kaçarsın. Kulaklığı takayım, oyunun sesini duymayınca oyun oynamıyormuşum gibi geliyor. Aha, bu adamı keseriz. Lan bizim adamı çekti ya. Heh. Bu adamı öldürdüm. Güzel. 8 enerjilik adam gitti. Güzel. Bunu da bak tam buraya koyuyorum. İki takım birden kapışıyorum kardeşim bak. Bu bir takım soldaki, bir takım sağdaki. Şunu keselim ama. Aynen. Adamı geldi artık. Neyse sıkıntı yok abi, ben 9 enerjiyim. Çok çılgınım ama ölebilirim. Hayır. Beyler siz yaşayın hadi. Beyler siz yaşayın. Hadi beyler. Güzel. Bak yukarıdaki adam kaç. Oğlum atlama atlama yavrum. Heh, sakin olun birazcık. Oğlum bizim adamlar niye atladı ki ben anlamadım.
Bana mı çağırdın?
Hacı videodayım.
Bana çağırmadın mı?
Hacı videodayım.
Benim mi suçum ya?
Oğlum videodayım diyorum hala bana mı çağırdın diyor.
Ya bana niye bağırıyorsun bana ya? Benim mi suçum? Ya gidiyorum.
Arkadaşlar evet ya kazanma senin ya, o da gitmemiş. Tamam iyi. Tamam neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi hoşça kalın. Şu videoyu izleyin. Bak izleyin ya da izlemeyin yani. Umurumda mı? Evet yani umurumda. İzlerseniz güzel olur. Neyse çayımı içeyim ya. Allah'a emanet beyler. Hadi hoşça kalın.